Pekala Liv, sanırım biraz gerginsin çünkü koca ağzını açıp ben dublör kullanmam, ben dublör kullanmam dedin.
Ama zor şeyleri yapmak zorunda değilsin canım. Ona katlanmak dışında. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım Baydi. İşime bayılıyorum. <laughs>
Aa, evet, <laughs> gergin değilim. <laughs> Bu benim güven gülüşüm.
Harika. Evet. Yarınki sahneyi çekerken işte şuradaki düşmüş uzay geminden atlayacaksın ve koşarak uzaylı bölgesinden geçeceksin. Sonra da yarığın üstündeki köprüden karşıya atlayacaksın.
Aa, ben yarık görmüyorum.
Merak etme, bu yarık gibi görünecek. Özel efektleri uygulayınca yerden asla ayrılmak zorunda kalmayacaksın.
Bada bing, bada boom ve her şey yolunda.
Kestik.
Aa, aa, ve ki bunlar benim kardeşlerim. <laughs> Çizgi romanın gerçekten büyük hayranları. Bu yüzden sessiz olacaklarına söz verirlerse çekimleri biraz izleyebileceklerini söyledim.
Evet, sette hayranlar olması güzel. Bu sahne hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence anlatılmış en muhteşem hikayeyi mahvediyorsunuz.
Bu çizgi romandaki en aksiyon dolu andır. Onun bir göletin üstünden geçip sinema için poz vermesini mi sağlayacaksınız? Bu çok menfur bir şey.
O kelimenin anlamını bilmiyorum ama anlamı şuysa... Buna katılıyorum.
Söyler misiniz neyi yanlış yapıyorum?
Öncelikle o gömleği hiç beğenmedim.
Ve <laughs> bize patlamalar gerek. Ölüme meydan okuyan dublörler gerek.
Aa, ölüme meydan okuyan mı dedin?
Tristan gemisinden çıkar. Her tarafta foton patlamaları yaşanır. Piu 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 piu.
Hayır, hayır, hayır. Fotonlar öyle ses çıkarmaz, tamam mı? Whitney, bir foton ol.
Piu piu piu.
Sonra nükleer aktarıcının en tepesine tırmanır ve atlar.
Ayaktayım ama daha sonra olacakları merak ediyorum. Sonra ne oluyor? Anlatın, anlatın.
Atlayışı yapar.
Yeşil yeşil parlayan Kentauros'un gözünü alır. Ama patlamayla tapınağın duvarı da çarpar.
Molozların arasından çıkar, gezegeni kurtarmıştır. Ve olur.
Bada bing bada boom, her şey hala yolunda.
Bayıldım. Bu sahneyi çekmemiz gerekiyor.
Evet ama eğer korkuyorsan bir dublör çağırabiliriz. Karar senin.
Aa, Levrone varım diyor.
<laughs>
Boyumdan büyük işlere kalkıştım. <laughs>